Ya.
Baydım birine. Biri.
Kaptan M dört yüz on altıya şu mermiyi doldur.
Biri.
Arabayı patlat arabayı.
Baba hepsi öldü.
O baygın.
Öldü. Abi baydım. Baydım mı? O zaman ölsün.
Biliyorsun.
You wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
Araba.
Baba şurada araba var. Gel yanıma. Yanımda araba var. Gel. Araba mı geldi? O yapma.
Araba vurun şunu. Vurun. Vurun. Kanka birini indirdim. Vurun. Birini indirdim. Ya.
Baydım birine. Biri.
Kaptan M dört yüz on altıya şu mermiyi doldur.
Birini daha baydım.
Arabayı patlatın. Arabayı patlatın.
Arabayı patlat arabayı.
Baba hepsi öldü.
Çok iyi. Çok iyi.
Hepsi öldü.
Çok iyi. Baba seni niye kaybettik ya baba ya?
Ya kanka vallahi birini kanka birini indirdim.
Baba üzüldüm ya.
Adam direkt bana hedef aldı.
Ha, baba üzüldüm sana ya.
Farklı takım geliyor. Farklı takım
Arka
Baba bir tane daha
geliyor.
arka arka.
ses geliyor.
Sıkıntı yok.
Arkaya geldi.
Hiç sıkıntı yok. Arkada adam var.
Abi destek var mı bana? Destek var mı bana?
Güzel güzel lootlayın adamları.
Abi şu an destek yok bak. Bu tarafa doğru yaklaş. Tek başına gitme.
Kanka otuz kişi kalmış. Benim daha şey eksi yemem zaten. Sıkıntı yok. Rahat oynayın. Ben üzüldüm sadece. Ne bileyim. Oynamak iyiydi. Şerefsizler. Zor vurdum kanka birini ya. Birini indirdim. Kilim de gitti ya.
Baba adamı
Sıkıntı yok.
gördüm.
Hadi gidelim. Bekle Furkan, bekle geliyoruz.
Geliyor, geliyor, vur. Adam geliyor. Kap Kaptan. Kaptan sizden mi?
Abi siz neredesiniz? Ben anlamadım ya.
Furkan yanına geliyoruz, bekle. Kaptan normalde sağlam oynuyor ya. Ama bilmiyorum.
Kanka şu an bana bot oynuyor, bot, bot oynuyormuş gibi geliyor.
Orada abi keskin nişancı mensip. Orada dikey tutamak, mikey tutamak, dipçik yok muydu bana alasınız ya adamlarda?
A- adamlar burada mı?
Dikey tutamak, dipçik, keskin nişancı.
Adamlar evde mi?
Abi bilmiyorum, araba var.
Açılmış olabilirler ha.
Yaklaşalım abi.
Açılmış olabilirler Furkan. Bir saniye. Bir can basalım.
Abi uzatılmış şey yok mu ya adamlarda hiç böyle tam aktı vesaire, dipçik, keskin nişancı bir şey çıkmadı mı adamlardan?
Ha, abi yok ya, onlar çıkmadı. Hepsinde M, M dört vardı, D P vardı.
üç x. Hı, üç x falan da yok.
Yoktu. Ha. dört X vardı.
Hmm.
Beyler adamlar açılmıştır ya.
Lazer var mı sizde peki?
Lazer adamda vardı.
Baba gel bir bakalım hele gel. Tamam dur bakarız sonra.
Araçların lastiğini almışlar.
Ben aldım. Üçüncü seviye yelek var. Şurada.
I got supplies.
Beyler ayrı gezmeyin.
Baba hadi gidelim. Aa burada duracağız baba.
Ha bak adamlar burada. Aha nereye düşmüş lan? Oha. Oha drop nereye düşmüş beyler?
Çok kötü bir yere düşmüş. Şansa baksana. Şansa da bak şansa.
Oha.
Adamlarda şans yok.
Adamlar şu an onu düşürmeye çalışıyordur ha. Gelin basalım. Oo bak.
Adam adamı gördüm. Adamı gördüm. Adamı gördüm. Adam adam burada önünde. Şurada.
Düşman görüldü.
Dur baba. Dur baba. Adam açlıyor. O baygın.
Hepsi bitti.
Baba hepsi bitti.
Hepsi bitti de bu şeydekiler, drop'u düşürenler bunlar mıydı acaba?
İşte budur. Drop'u düşürenler bilmiyorum işte. İşte bilmiyorum ona. Ondan emin değilim.
Abi bunlar bence bunlar değildir ha.
Enemy!
üç x yok mu ya bir tane?
Abi yok burada.
Buldum vallahi üç x ya.
altı X var.
Güzel buldum buldum.
Enemies ahead!
Adam var diyor. Furkan adam var diyor.
Nerede baba? Geldim.
Helal. Helal. İ-, info var mı? Info.
Abi bana bakıyor. Nerede olduğunu göremedim şu an.
Evde mi? Evde. Evde.
Of.
Evde. Abi baydım. Baydım mı? Yok, headshot yedi.
Onu öldürdüm.
Headshot yedi.
Abi o şey. Ha nerede?
Evin içinde. Evin içinde. Evin içinde üst pencerede.
Ben göremedim. Ha, şu ev mi?
Kırmızı ev. Kırmızı ev.
Şu ev mi?
Hayır hayır, yandaki, yandaki, sağdaki.
Şu mu? Ha kırmızı ev.
Beyler sağdan açılıyorlar. Hepsi orada. Dört kişi.
Baba yerimizi değişelim.
Baba bizim bu taraftaki yer güzel aslında.
Ben soldan açlayayım. Az önce ilk başta durduğumuz yere gidelim baba ben.
Adamlar geliyor bence ha. Açılıyorlar çünkü. Ha yok, kırmızı eve girdiler. Hepsi kırmızı evde.
Tamam dur. Dur sakin baba.
Atma atma, bombaya gerek yok ya.
Her iyi.
Abi bombaya gerek yok yok.
Not a problem.
Baba adamı gördüm.
Info var mı?
Baba bir tane bitti. Bir tane daha baygınlar var. Basın. Kardeş basın. Durmayın. Durmayın baba durmayın.
Baba kırmızı evde de adamlar ha.
Baba hiç durmayın. Bir baygın var. Bir tane.
Ha sis attılar.
Baba basın bombalayın eve. Evi bombalayın.
Sis attılar.
Baba evi bombala, evi bombala, evi bombala.
Sis attılar. Tamam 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 tamam.
Hiçbir şey yapma.
Dur sessiz abi. Atıyorum bombayı dur. Dur bir dakika.
Baba bombalayın eve.
Yeni attım ben bombayı. Girdim eve. Eve girdim.
Girme eve, girme eve, bomba atıyık. Bomba atıyık. Eve girmeseydik.
Gel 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 gel. Merdivendeler.
Baba adam yanında.
Baydım bunu.
Bitti.
Öldü. Hepsi bitti.
Sanırım bitti. Sanırım bitti bilmiyorum ama.
Bence bitti. Abi üst katta var mı? Gel bir bakalım üst katta. Abi dur sis var.
Bas baba.
Sis var. Sis var. Dur acele etme dur. Bitmiş abi bitmiş. Hepsi bitmiş. Hepsi bitmiş.
Abi kimse yok gibi.
Süper ya. İşte bu ya.
Abi oyun, oyun budur, budur.
Aynen abi.
Baba.
Aynen öyle baba.
Baba oyun budur.
Abi o alan geldi. Alan geldi.
Baba oyun budur. Oyun bilmiyorsanız öğrenin.
Alan geldi. Araç araç nerede?
Tamam baba.
Dört numara aracı getir. Biz alana koşuyoruz.
Drop'u da alamadım. Ben de oyunun bitsin kalkayım.
Alana. Son beş. Beyler tepenin arkası ya. Tepeye dikkat. Furkan yanlış yere gidiyor ne dedi.
Baba şurası.
Adamlar şu denize yakındı çünkü.
Adamlar önümüzde ha. Nerede?
Aa burada burada burada.
Niye sıktın bak? Nerede adam?
Helal helal helal. Bir kişi daha var orada. Bir kişi daha var. Furkan ben.
Baba hepsi bitti.
Furkan Furkan saklan. Furkan saklan. Ölme ölme ölme. Bitti.
Baba hepsi bitti.
E, hepsi bitti. Gel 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 gel. Son bir. Son bir abi son bir. Son bir.
Durun baba, adamlar bize baskın yapabilir ha.
Son bir diyorum.
Vallahi bizi mahveder şu an bizi bir kese.
Son bir. Abi son bir. Son bir Furkan.
Tamam haklısın. Haklısın, kabul ediyorum, haklısın abi. Dur acele etme, biliyorum.
O da büyük ihtimal evdedir.
Adam şu an bizi bir şey yapsa
Büyük ihtimal o da evde.
çabuk kiti bas, adam bizi öldürmez. Baba bu M K var ya, M K parçalıyor parçalıyor.
Aynen öyle.
Baba bu M K böyle otomatik yal parçalıyor parçalıyor baba.
Süper.
Baba bu oyun win win. Ben size demedim mi win? Bu oyunun hakkı win.
Alırız ya.
A V M de var ha. Hast Allah'ına yapalım. Hadi gidelim.
Abi zaten son bir. Adam akıllı oynarsak alırız.
Tamam abi, bir şeye ihtiyacımız yok.
Evdedir o da büyük ihtimal. Saklanıyordur ya.
Hiç sıkıntı yok abi. Arabayla da gezebiliriz. Araba yok ama. Var araba. Araba da var. Araba da var. Güzel.
Abi araba var da adam evdeyse sıkıntı olur ha.
Baba gezebiliriz arabayla. Abi yanınıza bomba alın ya. Yanınıza bomba alsanıza dur.
Bomba var bende çok var.
Dur baba dur. Var mı bomba çok?
Aynen çok var. Ha pardon lan bir tane kalmış. Oha. Dur bir saniye.
Abi bende de bir tane var la dur. Baba bomba yanınıza bol bol alın.
Alıyorum ben.
Aldım. Hadi gidelim. Beyler son adam bot gibi oynuyorsa dalga geçerim ya. Furkan.
Baba arabaya binip gezelim biraz.
Adam tamam bot gibi oynuyorsa dalga geçeceğiz, tamam mı? Hadi bin.
Arabadan bin tur at.
Sür.
Arabanın canı az lan ama neyse bir şey olmaz.
Bak adam bot gibi oynuyorsa dalga geçiyoruz beyler.
Baba alan dışından başlayak. Tümünü açsana bir İbrahim.
Efendim?
Tümünü aç hele bakalım belki adam konuşur.
Abi yanımızda olmadığı sürece konuşamaz. Bence zıplayalım. Ses yok şu anda. Abi bence alana ölecek adam ya. Bence alan dışından geliyor. Ben öyle hissediyorum ha şu anda.
Yok abi. Sanmıyorum.
Şu... Ha burada olabilir ha.
Kulübenin içinde olabilir mi?
Olabilir yani. Her şey olabilir. Alan geliyor. Alana git. Alana sür.
Yok abi. Zıplayayım. İbne sıkıyam abi. Haberiniz olsun.
O, o zaman ölsün. Oo yedi bir tane.
Abi bir kişi alana girsin. Bizden bir kişi alana girsin. Bizden bir kişi alana girsin.
Tamam. Kaptan gir kaptan.
Bizden birisi alana girsin sadece.
Kaptan gir.
Biz ölürsek hiç olmazsa o yaşasın, anladın mı? O adam kesin ölecek. Biz her ihtimale karşı bizden birisi girsin alana. Kaptan girsene. Baba alan geldi. Hemen alana girin.
Kendini alana öldürecek ya. Yok böyle bir şey.
Aynen. Aynen.
Ya yapma şunu be. Taşın arkasında ya. Alanı öldürecek kendini ya. Baba alanı öldürecek kendini ya. Can basıyor, can basıyor, can basıyor, can basıyor.
Aynen öyle.
Furkan can basıyor. Alana gir.
Baba kaçın.
Alana gir, can bas.
Alana girin.
Can basıyor.
Siz de can basın baba.
Ha öldü.
Sıkıntı yok. Öldü.
Abi yok ya. Yapma şunu be.
Şerefsiz.
Yapma şunu be. Kaptan helal, ellerine sağlık kardeşim.
Baba efsaneydi baba.
Güzel oynadın. Güzel oynamışsınız, helal.
Baba efsaneydi.